Arkadaşlar merhaba, ben Tuğrul Can. Vine çekek mi? <laughs> Evet, şimdi görünümümüzü değiştirelim. Gözlük takıp gidiyorum. Dur ben görüşümü düzelteyim.
Kediyi sever.
Aha böyle. Aa, bu ne be? Şey bu ne?
Merhaba çocuklar.
Ne?
Minikleştirdim yanlışlıkla.
on dakika.
Heh. Yok böyle değil.
La ben de yapmışım.
on dakika.
Nasıl? Aa, düzelttim.
Oo, aha ben de. Güzde teyze.
Ben gitti.
Nereye?
Sana ne?
Ben de geliyorum.
Ben siz video çekiyor.
Geber.
Sana ne?
Ya aşağı düştün ha.
Ben siz video mu çekiyorum? Bu senin. Tut şunu.
Evet. İki ayrımlar diyor, ben gazımı vereyim öyle gideyim.
Sıla parçala. Murat az beklersen oynayacağız.
Seyit dükkanı T N T'ledim ve patlattım.
Hani?
Kandırdım. T N T mi var ki?
İşte döverim ikiniz de.
Seyit suç işledim. Hapishane de var hemen. Ha
Ben denize atlıyorum balık tutmak için. Denizde creeper var. Ay yanlışlıkla düştüm la.
Seyit ben soygun yapıyorum. Parasız.
Senin o...
Seyit ben hırsızlık yapacağım.
Ben creeper öldüreceğim.
Onun artık mı?
Bölümden atıldın ki. He bir boş yüzüne.
Benim yüzümden ne?
Aa, dibimde creeper patladı lan.
Keşke ölsem oyunda.
He, o zor. Değil mi?
Aynen full diamond set.
İnşallah ellerinize telefon geçmez.
Full diamond setken nasıl ölüm? Değil mi? İnşallah balık tutarım.
Aynen.
La creeper yüzüne balık gelmiyor. Senin gibi creeper ne? Gel la erkek sen gel la. Al.
Seyit hırsızlık yapıyorum. Daha yapmadım.
Sakın.
Yap. Ama az önce yaptım.
Sakın. Seni çıraklıktan kovayım mı?
Hapse girerim. Tuğlanı kırdım.
Ciddi misin?
He, bir tane tuğlayı kırdım. Ama bir tane de cam kırdım. Beni hapse mi atacağım yakalayıp?
Biliyor musun? Yukarı çıkarım.
Merdivenden çık.
Merdiven çok uzun.
Yakaladığın zaman hapse atacağım mı?
Eh.
Ha?
Ben de yo ben de hırsızlık yaptım.
Hayır.
Ben de hırsızlık yaptım aşağı atladım.
Ama bölümün şeyi sensin ki sahibi. Sen polissin Emre. Hırsızlık yapamazsın.
Yo ben polis değilim.
Senin her taraf senin. Evet arkadaşlar, bu videomda